Evet, genleşmeye gelince. Şimdi burada genleşme biliyorsunuz katı, sıvı ve gazlarda ısı alınca genleşme olur. Aslında ısıyla çok alakalıdır. O yüzden Q eşittir mc delta T ile alakalı ve sıcaklık farkı oluştukça ısı da olmasıyla sıcaklık farkı oluşuyor. Sıcaklık farkı da genleşmeye sebep oluyor. Burada L0 ilk boy. Lambda genleşme katsayısı. Bu boyca uzama diye de geçiyor. Sıcaklık farkı da biliyorsunuz pozitif olmalı. Her zaman delta T büyük sıcaklıktan küçük sıcaklığın çıkarılmasıydı ve hep değerimiz pozitifti. L son eksi L0. Şimdi katılarda boyca, yüzeyce ve hacimce genleşme oluyor. Yüzeyce olduğunda iki boyutta da olduğu için hem ence hem yani hem yatay eksende hem düşey eksende olduğu için lambda 2 lambda diye geçiyor aynı malzeme için. Eğer bu 3 boyutlu bir malzeme ise de bu sefer bu 2 lambdanın yerine 3 lambda alıyor. Tabii ki alan ve hacim değerleri, ilk değerleri de değişiyor buna bağlı olarak. Sıvılarda nasıl bu? Sıvılarda aynen hacimler gibi. Çünkü sıvılar bulundukları kabın hacmini kapladıkları için hacimce genleşmenin aynısı. 3 lambda yerine lambda sıvının kendi genleşme katsayısı neyse onu yazıyoruz. Gazlar çok kolay. Biz her gaz için değişmiyor. Her bir santigrat derecede 1 bölü 273 kat genleşme oluyor. Şimdi bu arada lambdanın birimine de bakalım. Bakın buradaki metreler birbirini ne yapacak veya metrekareler birbirini götürecek. Lambda tek başına burada 1 kalacağına göre 1 bölü santigrat derece olacak. Mesela lambda 3 ise her bir santigrat derecede kaç kat büyüyor anlamına gelecek? 3 santigrat derece anlamına gelecek. Peki nerede kullanıyoruz biz bunları? Metal çiftlerinde kullanıyoruz özellikle. Günlük hayatımızda termosifon, fırın, ütü, saç kurutma makinesi gibi makinalarda ısıyla yani ısıca genleşme, buzdolabındaki termostatlarda soğudukça büzüşme mantığına göre işliyor. Şimdi başlangıçta şu siyah şeklinde olan bir şeyin şurada elektrik bağlantısı olduğunu düşünün. Isındıkça bu metal çiftinin sağa doğru bu şekilde büzüşüp, ısındıkça metal çiftinin bu tarafa doğru sağa doğru genleşmesini bekliyoruz ki daha uzun genleşme kimde olmalı görüyorsunuz? X'te olmalı. Y daha az genleşmeli ki bu çift sağa doğru metal çift sağa bükülsün. Sağa bükülünce ne oluyor? Burada elektriği kesmiş oluyorsunuz. Sola bükmek isterseniz de o zaman Y daha büyük olmalıydı. X küçük olmalı. Biz burada sağa bükmek istediğimiz için, yani elektriği kesmek istediğinde sağa bükmek istiyorsan Ne olmalı? X, Y'den büyük olmalı. Ama buzdolabındaki termostatta tam tersine soğudukça büzüşme olacak. O zaman soğudukça yine sağa gitmesini istiyoruz ama bu sefer büzüşerek. En çok büzüşen kim olmalı o zaman? Şu alttaki boyu kısa kalan Y olmalı. Y daha çok büzüşmeli ki soğudukça sağa doğru bu metal çifti bükülsün. Bu elektrik termostattan sağa geçsin. Elektrik kesilsin. Evet, bunun dışında ayrıca metal çiftlerin dışında biz küre ve çemberde de benzer sorular görüyoruz. Yorum soruları karşınıza çıkabilir. Başlangıçta küre ve çember R yarıçaplı. Ancak küre çemberin içinden geçebiliyorsa eşit sıcaklık değişimi yapıldığında, yani daha önce gördüğünüz şuradaki sıcaklık değişimleri eşit olduğunca 2 lambda da çember için 2 boyutta genleşme, pardon levha için, küre için 3 boyutta genleşme, çember için tek boyutta genleşme olacak. Ama sonuçta hem bu 3 boyutlu hem bu tek boyutlu, bu da 1'e 3 olduğu için R'lerde herhangi bir değişim olmayacak. Yani eşit sıcaklık değişiminde R'ler değişmez. Yine ancak küre çemberden geçebilir. Ama eşit ısı derse, bakın burada ısı lafı geçtiği anda sıcaklık değişimi değildir bu. Isıdır. Isı nerede geçiyor? Sıcaklık değişimi ve bana ne lazım? Sıcaklık değişimi lazım halbuki yorum yapabilmem için. O zaman Macit'e dönüyorum. Şimdi Q eşittir M küre CT küre. C'leri aynı bakın. Aynı maddeden yapılmış küre ve çember. C'leri aynı. M küre T küre, çember içinde M çember, delta Ç çember diyeceğim. Eşit ısı verildiğinde Q'lar aynı olursa kürenin kütlesi daha fazla olduğuna göre sıcaklık farkı kürenin az olacak. Çemberin daha küçük olduğuna göre bunda da çemberde daha büyük bir sıcaklık farkı olacak. Çember daha büyüyünce yarıçapı da büyüyecek. O yüzden küre çemberden rahatlıkla geçebilecek. Evet, böylece ısı sıcaklık konusunda bitirmiş olduk. Bundan sonraki konumuz kaldırma kuvveti olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.